Onu bilemem ben.
Yok ya sen.
Ben sana söyleyeyim. O lekeyi bana sakın atma.
Vallahi mi?
Vallahi billahi.
O zaman ben hiç değilim.
Yok, kusura bakma.
O zaman Orhan Sarhoş.
Bana öyle bir şey söyleyemezsin.
<laughs> Orhan Sarhoş.
Bana hayatta o lekeyi hiç kimse daha bugüne kadar söyleyemedi.
Orhan Sarhoş.
Bilemem. O senin görüşün. Ben bir şey diyemem abi, kusura bakma. Ben aslanlar gibiyim.
En büyük Fenerbahçe, başka büyük yok.
Hani ne oldu Galatasaray'a?
Ben uyuzum Galatasaray'a.
Ah aslanlarım benim.
He?
İkiniz de yan yana oturun.
E hayır, demin başka şey anlatıyordun.
<laughs> Aslanlar gibi yan yana.
Yok, biraz önce başka şey söylüyordun.
En büyük
Tosun tosun.
He?
Fenerbahçe.
Öyle değil mi hanım? Tosun gibi oturmuşlar yan yana.
Sen şimdi Fener'i bırak da sen git bir saat uyu.
Hayda.
Seni var ya,
Bok
<laughs>
kucağıma alırım.
attın ya, Orhan sarhoş diyorsun, Orhan sarhoş diyorsun, bok atıyorsun bana.
Kucağıma alırım, gezdiririm böyle.
Orhan'a bok atıyorsun, sarhoş diyorsun, daha
Yalnız
<laughs>
bir Luger atıyorsun mu?
ikisi ne kadar da yakışıyor değil mi?
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi yakışık diyorsun, Kur'an çarpsın ki.
Sen kardeşini dinliyorsan, kardeşini bir dakika, kardeşini
Vallahi billahi. Vallahi. Hadi çıkalım caddeye, caddeye
Tamam, ben
dinliyorsan bir saat uyu.
çıkalım, caddeye çıkalım.
Bir saat yat uyu.
bitti o iş.
Caddeye çıkalım.
Bitti o iş.
Caddeye çıkalım.
He, he, he.
İstediğiniz yere çıkın.
Yo, caddeye çıkacağız.
Ne o kadar güzel yakışıyor ki öyle bir seviyorum ki sizi.
Caddeye çıkacağız tamam abi hadi. Hadi caddeye çıkacağız.
En büyük Fenerbahçe.
Bana gene bana bok attı, görüyor musun? Orhan sarhoş.
<laughs> Birbirine düştüler.
Kur'an çarpsın bir saat yat. Bak ben izin veriyorum sana.
Ya çektiriyorum.
Siz yan yana var ya böyle.
Vallahi gayet güzeliz.
Ben izin veriyorum vallahi gitsin yatsın.
Kusura bakma yani.
Amcaya.
<laughs> Biz en büyük Fenerliyiz.
Toz kopan hatırası.
Hiç ya.
Resim çektirebiliriz yani. Ne var?
<laughs> He,
Ne var, bir şey mi?
Vallahi git.
<laughs> Haline bak Allah aşkına.
he, he, he.
Vallahi.
Alo, alo,
Ölüyorum gülmek.
Yarın seyrettireceğim.
alo. Alo, alo.
<laughs>
Git bir saat uyu, ben izin veriyorum vallahi.
Hayda.
İlerlemento.
Vallahi yatması lazım.
İkiniz yan
Buyur.
Kur'an çarpsın yatması lazım.
yana bak, tosun gibi böyle ikiniz de yan yana.
Kim? Herhalde tosunuz biz. Daha ne olacak ki başka?
<laughs>
Vallahi yatmalı.
Ha?
Ölürüm Allah çarpsın.
<laughs>
Ben izin veriyorum.